Merhaba, Dolunay Meditasyonuna hoş geldiniz. Dolunay'da ayın frekansının yükselmesiyle birlikte bedenimizde belirli hisler, duygular ve davranışları deneyimleyebiliriz. Tüm bunlar tamamen normaldir. Bu meditasyon enerjinizi topraklamanıza ve aynı yöntemi kullanarak duygusal bedeninizi dengelemenize yardımcı olacaktır. Aynı zamanda içinizdeki bilgeliğe bağlanacak, bedeninizi dengeleyip hizalayacak ve enerjinizi dengeleyeceksiniz. Şimdi hazırsanız meditasyonumuza başlayabiliriz. Rahat edebileceğiniz bir pozisyonda oturabilir veya uzanabilirsiniz. Gözlerinizi nazikçe kapatarak başlayın. Bedeninizin nefes alıp verdiğinin farkına varın. Herhangi bir şeyi kontrol etmenize gerek yok. Bedeninizin rahatlamasına ve nefes alışverişinize odaklanın. Birkaç derin nefes alarak tamamen derinleşin. Zihninize düşünceler gelip gidebilir. Siz sadece gözlemci olarak kalın. Kendinize karşı yumuşak ve nazik olmayı unutmayın. Sadece nefes alıp vermeye odaklanın ve sesimin izini takip edin. Nefes aldığınızda bedeninizin nasıl yükseldiğini, ciğerlerinizin havayla nasıl dolduğunu fark edin. Şu an buradasın ve hayatında her şey yolunda. Gidilecek başka bir yer yok. Her nefes alışında tüm kaslarının daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Odaklanmanı genişlet.
Nefes aldığında burnundan veya ağzından nefesin nasıl girdiğini ve çıktığını hisset. Burası güvenli bir yer. Tamamen kendin olabileceğin bir yer. Zihninden rahatlamasını talep edebilirsin. Dolunay sırasında bazen kendimizi geceleri huzursuz buluruz. Bu fırsatı hemen şimdi sadece rahatlamak ve bu sessiz atmosferin tadını çıkarmak için değerlendir. Şimdi dikkatini avuçlarının içine vermeni istiyorum. Enerjiyi avuç içlerinden hissedeceksin. Dikkatimiz neredeyse enerjimiz oraya akar. Sağ avucunun içinde dolunayın enerjisini hisset. Sadece dolunayın enerjisine bağlanmaya niyet et. Hisset. Bu enerjiyle kal. Bağlantıyı hissedebilirsin. Bunu güçlü bir nabız gibi hissedebilirsin. Veya hiçbir şey hissetmeyebilirsin. Ama bu enerjinin olmadığı anlamına gelmez. Sadece hisset. Dolunayın enerjisinin elinin sağ avucunda olduğunu hayal et ve ona bir renk ver.
Herhangi bir renk olabilir, sınır yok. Parmaklarını veya elini yavaşça hareket ettir. Sanki içinde bir enerji topu tutuyormuş gibi enerjiyle oynamaya başlayabilirsin. Sağ avuç içi enerjiyle doluyor. Harikasın. Aynen böyle. Şimdi kalbine ve onun enerjisine odaklanmanızı istiyorum. Kalbinin enerjisini hisset. Vücudunun merkezindeki bu yumuşak alanı hisset. Onun nazik bir girdap gibi veya nabız atışını hissedebilirsin. Fiziksel bedeninin her bir hücresine yaşam gücü enerjisi veriyor. Yaşam gücü enerjisini gönderiyor. Hisset, odaklan. Ve şimdi bunu görselleştir. Sol tarafından tüm bedenine yayılan enerjiyi hisset. Odağınla birlikte sol avucunda bir enerji topu oluşturmaya başla. Sağ avucundaki enerjinin aynısı şimdi sol avucunda oluşmaya başladı.
Artık her iki avucunda da iki farklı enerji topun var. Birbirine benziyor mu ya da farklı mı? Bunu da hisset. Bu iki topun arasındaki enerjiyle bağ kur. Sınırsız enerjiyle dolu bu enerji toplarını hisset ve onlarla bağ kur. Sağ avucunda ayın enerjisi, sol avucunda kalbinin enerjisi. Şimdi kalbinin enerji topunu hisset. Hangi duyguları hemen hissedebiliyorsun? Daha sonra ayın enerjisini hisset ve hangi duyguları hissediyorsun? Güvende hissettiriyor mu? Yaşam gücüyle dolu mu? Odaklan. Bilgelik dolu, sevgi ve saflık dolu. Hisset. Bugün rezonansa giren tüm enerjileri ve her niteliği hisset.
Odağını iki enerji arasında değiştir. Şimdi odak noktanı her iki enerji topuna da ver. Birleşmeye başladıklarını görselleştir. Şimdi renklerin zarif bir şekilde birleştiğini gör. İki enerji topunun tam önünde büyük bir enerji topu haline dönüştüğünü imgele. Birleştiler ve büyük bir enerji topuna dönüştüler. Renklerin benzersiz karışımını mucizevi bir şekilde izle. Bu harmanlanmış enerji topu senin ve ay tarafından birlikte çalışarak iyileştirebileceğiniz muazzam bir enerjiye dönüşüyor. Mükemmel, dengeli bir enerji formu oluşturarak bir araya getirdiniz. Bu yeni enerji topunun taşıdığı benzersiz nitelikleri ve varlığının çevreyi nasıl etkilediğini görmek büyük ölçüde fark edebilirsin.
Şu anda bu güçlü enerjiyi ayak bölgenize doğru yönlendirerek vücudunuzun her hücresine gönderin. Tüm bedenine yayıldığını hisset. Bir nefes al, derin bir nefes. Ayaklarını ve ayak bileklerini gevşet. Bu arındırıcı enerjinin ayaklarına ve bileklerine doğru hareket ettiğini ve bedeninden yukarıya doğru çıktığını hisset. İzin ver. Şimdi derin bir nefes al ve bacaklarını, baldırlarını, uyluklarını gevşet. Ve bu enerjiyi oraya doğru yönlendir. Dengeleyici enerjiyi vücudunun derinliklerine hareket ettirerek her hücreye gittiğini hisset. Daha sakin ve daha merkezlenmiş hissedeceksin. Derin bir nefes al, karnını tamamen gevşet ve nefesini rahatça ver. Ve kollarına doğru bu enerjiyi hareket ettir. Şimdi kollarının bu eşsiz enerjiyle dolmasına izin ver.
Çok daha iyi hissediyorsun şu anda. Daha rahat, daha dengeli hissediyorsun. Şimdi enerji omuzlarına, boynuna doğru hareket ediyor. Omurga boyunca enerjiyi hisset. Orada hissettiğin tüm değişiklikleri kucakla. Kasların ve sinirlerin gevşiyor ve yüzüne doğru hareket ediyor. İzin ver. Çeneni gevşeltiyorsun, yanaklarını, gözlerini, alnını rahatlatıyorsun. Enerji tüm yüzüne yayılıyor. Şu anda tüm bu enerjiye teslim oldun ve kendini çok iyi hissediyorsun. Çok huzurlu ve dengede. Şimdi hayal et. Tüm vücudun bu mükemmel enerjiyle şifalanmış, aurasını hissediyorsun. Auran genişledi ve etkisi etrafına yayılıyor, tüm çevrene. Tüm enerji merkezlerin hizalanıyor.
Dengeleniyor ve bir perdenin kalktığını hissediyorsun. Artık arzu ettiğin her şeyi görebiliyorsun ve bilmek istediğin gerçeği görmek için niyet ediyorsun ve şu anda vücudun bu rahat, denge ve bilgelik transındayken bu şansı kullan. Bilmek istediğin, bilinmesi gereken her şeyi soru sorarak, isteğini aklından söyleyerek ve cevapların gelmesine izin ver. Bu harmanlanmış enerji cevaplarınızı verecek. Sadece bekle, cevaplar sende açığa çıkacak. Şu an içindeki o sınırsız bilgelikle bağ kuruyorsun. Tüm cevaplar sende. Bedenindeki bu yükseltilmiş ve dengelenmiş enerjiyle içindeki bilgeliğe bağlanıyorsun. Ve kendini istikrarlı ve sağlam hissediyorsun. Şimdi ay ışığının cildine nazikçe dokunduğunu gözünde canlandır ve hisset. Onun enerjisiyle tamamen bağlısın ve daha bilgesin şu anda. Kendinle ve çevrenle uyum içindesin. Tamamen dengeli ve istikrarlısın.
Kalbinin önünde bir ışık küresini imgele ve bu küreyi bedeninden aşağıya doğru inmesine izin ver. Yer kürenin çekirdeğine ulaşsın. Nefesinle onu tekrar bedenine çek. Ve ayaklarının altından bedenine giren bu enerji, topraklanmış enerji, başının üzerine kadar yükselerek bedenini topraklıyor. Bedenin dengeleniyor, hizalanıyor ve bu güzel enerjinin tadını çıkar, keyfini çıkar. Hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Bu rehberli meditasyonu ihtiyaç duyduğunuzda yapabilirsiniz, özellikle dolunay zamanları. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.